Dünyayı Irak'a taşıyoruz. Taha Kargo, Ekopazar'ı sunar. Denizli'nin ünlü sanayicilerinden Cevat İnceoğlu'nun başarılı büyüme stratejileriyle dünya pazarlarına açılan Denkateks, tekstil sektöründeki yatırımlarıyla ülke ekonomisine katkı sağlayan önemli kuruluşlarımızdan biri. Elbiselik kumaş, havlu bornoz ve tekstil gruplarında faaliyetlerine devam eden ve yatırımlarını sınırların da ötesine taşıyan firmanın başarı öyküsünü Yönetim Kurulu Başkanı Cevat İnceoğlu'ndan öğreniyoruz.
bin dokuz yüz doksan iki yılından itibaren Denizli'de tekstil sektöründe e, faaliyet gösteren bir firmayız. E, Tekstil maceramız e, ham bez dokuma tezgahları ile başladı o yıllarda. Biz esasen derici bir aileyiz. Deri kösele imalatından gelen bir aileyiz. Efendim, deri kösele işlerimiz vardı, İnşaat işlerimiz vardı. Bunun yanında bir akaryakıt istasyonumuz vardı çalıştırdığımız. O yıllarda işte bu gelişen trendle birlikte biz de tekstil işine bir yatırım yapmak istedik ve doksan iki yılında bu işe başladık.
Yıllık on beş milyon dolar cirosu olan ve ürünlerini ağırlıklı olarak Avrupa ülkelerine ihraç eden firmanın Rusya'nın tekstil merkezi Ivanova'da da önemli yatırımları bulunuyor.
Denka Tekstil normal üretimini yüz otuz civarında sigortalı elemanla devam ettirmekte. Bu arada ihracatta özellikle kalite kontrol ve paketlemeyi dışarıdan götürü veya fason ekipleri yaptırtmaktayız. Denka Tekstil yıllık on beş milyon dolar civarında bir cirosu olan, bunun da dört milyon dolarını ihracattan sağlayan bir firma. İhracatımız ağırlıklı olarak Avrupa ülkelerine olabiliyor, koli paket teslimi. Bu arada az miktarda Suudi Arabistan, Dubai tarzı yerlere de Arap ülkelerinde mal satışlarımız var. Tabii bizim iki bin altı yılından itibaren Rusya'da kendi yatırımımız var, Rusya Federasyonu içerisinde.
Biz e, Türkiye'den e, Rusya'ya e, boyalı mamul kumaşlar gönderiyoruz ve Rusya Federasyonu'nda bunları konfeksiyon yapıp paketleyerek Rusya iç pazarına satıyoruz. Bu bize iki şekilde fayda sağlıyor. Bir, Türkiye bacağında bir ihracat gerçekleştirmiş oluyoruz. İki, Rusya iç pazarında ayrı bir firmamızda da faaliyet göstermiş oluyoruz. Hem bu eski fabrikanın yenilenmesi, restorasyonu işini gerçekleştirdik. Hem de bu arada işte bu bahsettiğim hem Cevat cins dış giyim markamızı hem de Antalya Home Tekstil ev tekstili markamızı bu fabrikamızda oluşturduk. Şu anda işte orada hem üretim olarak devam ediyoruz hem de bir kiralama falan işimiz var. Bu şekilde devam ediyoruz. Yani Rusya bizim için iyi bir pazar.
Cevat İnceoğlu, ilk zamanlar hobi olarak başladığı yat, gezi ve sürat teknesi yapımında kısa sürede ciddi bir yol kat ederek tekstildeki başarısını deniz araçlarının üretimine de taşımış.
Deniz araçları üretimi yapıyoruz. Şu anda altı adet teknemiz değişik boylarda dört, beş, altı, yedi ve dokuz metre olmak üzere hazır vaziyette. Bu sene inşallah pazara sunabilecek durumdayız. Bunların içerisinde işte fisherman dediğimiz balıkçı teknesi, parasailing dediğimiz günlük gezi teknesi, motor yat, master kabinli falan beş adet bu şekilde hazır teknemiz var. Ayrıca kendimize on beş metre uzunluğunda orta büyüklükte bir yat yine üretim bandımızda var. Hem pazarlama noktasında bunları piyasada müşterilerin beğenisine sunacağız. Hem de kendi hobilerimizi de bu şekilde inşallah evet karşılayacağız. Özellikle bu fisherman tarzı o işte balıkçı teknesinde de seri imalat düşünüyoruz.